Ya sizin için sadece sekiz gündür video çekmiyorum ama son dört videomun hepsi stok video. Ben nasıl video çekileceğini <laughs> unuttum. Evet, en çok istenen oyunlardan biriydi bu. İkincisini çekmiştim ve üçüncüsü daha güzel dediniz. Grafiktir, kalitedir, her bakımdan daha güzel dediniz. Ondan dolayı bir bunu deniyoruz. Bu arada like atıp abone olmayı ve hype puanı basmayı unutmayın. Bir dakika lan, bakacağım. Lan bu nedir lan? Oha lan. Utanmıyorsunuz mu lan? O abone olmayan sen var ya sen. Utanmıyor mu lan? Kavga edeceğim şimdi ya. <laughs> Oha, Türkçe var. Benim için kazandı abi, tamam. Win. Ee, bu mu kaliteli? Takımlı ölüm maçı var. Herkes tek var. Bayrağı ele geçir var. Bomba var. Rekabetçi var. Ama seviyemiz olmadığı için biz sadece bunu oynayabiliyoruz. Abi bu grafik ne ya? Ve burası Dust iki mi? Evet abi, Dust iki. Tamam, kendi ateş ediyor, okey. Güzel. Abi grafikleri açamıyor muyuz? Ha, daha iyi ya. Öldür şunu. Hadi bakayım. Bu arada sağdaki ateş etme şeyine hiç gerek yok ya. Lan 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 kaçtı. Şu faması alalım. Tamam. Lan öl abi. Burası neresi lan? Oğlum mid mi bura? Ya Dust iki yapmışlar da Dust iki'nin de çoğu yerini kapatmışlar. Adamlar B tarafını direkt yok etmiş. Abi yine mermi bitmiş ya. Niye bu silahlarda sürekli az mermi var ya? Abi bir adam öldürdük, bitti. Ya bu arada ölüm maçında niye smoke var? Aa, mağaza varmış. Ama niye alamıyoruz bunları? Neyse, M P dokuzda bir adaleti sağlayalım. Bak adam ölüyor, hala sıkmaya devam ediyor. Mermiler boşa gidiyor ya. on sekiz kill mi? Okey. Burada Counter Strike piyasasının içinden geçmişler. Bıçaklar çok ucuz. Bıçaklar altmış dolara kadar inmiş. Piyasanın içinden <laughs> geçmişler. Aa, skinli silahlar da var. Asimov lan bu. Oğlum bunların hepsi C S skin'i. Güzel. Ice World, Pool Day. Bura ne lan? Kask çekelim. Cidden tavuk muyuz? Ve ben niye silah almadım ilk el? Abi bunlar ne ya? <laughs> Oha. Adam ol lan. Abi al şu silahı. Hadi lan. Oğlum öldünüz lan hepiniz. Adam alın lan. Lan niye ölmüyor bunlar? Uf, H S attım lan tavuğa. Kolaydı. İkinci el. A K. Kalkan. Mis gibi. Oğlum aşırı keyifli lan bu oyun bu arada. Bu arada bir altı sesi mi lan bu? Ölün lan hepiniz. Bu arada sprey yapmaya da gerek yok ha. Bir şekilde gidiyor silah. Ben de ne bekliyorsam. Yalnız bu arada harcadım rakibi ha. Adam ol lan. Bir ben oynuyorum lan bu arada. Full bot herhalde server. Öyle abi sen de. Oğlum aşırı iyi oyun lan. Biri yorumlara şey yazmıştı. Çakma oyun oynamaktan berbat oyunları beğenmeye başladı diye. Haklısın. Aa, silah yarışı da var. Silah yarışı da oynanır ha. Öl lan öl. Ay bak bu oyunda H S oynayacaksın. Tak tak tak. Ve bunların nasıl bir canı varsa ölmüyorlar. Aa öldüm ya. Aha pompalıya geçtim. Neredesin lan? Hadi bakayım.
Oğlum yargıda atıyoruz bu arada ha. Bu oyunda da A W P'm kötü. Uf. Scope açmaya gerek yok. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aa bıçak. Hadi lan. Hadi bakayım. Kolaydı. Kazandım. Bir de deathmatch moduna bakalım. Oha. O tavukta ne var lan öyle silah olarak? Onu almam lazım. Oha. İkili. İkili Negev. Abi adamlar yapmış. Ama bu silah mükemmel yani. Acilen C S'ye gelmesi lazım. Oha. Direkt yani C S bir altıdan aldınız. Okey. Hani bildiğim mapler, ben severim. Of. Üf, bıçağa bak. Oğlum Q ve E'de var. El. O- Ne oldu lan? Ne yaptım az önce? Modeller de C S'den alınma. Ha, koşma özelliği de var. Oğlum bu bildiğin Call of Duty lan. Hadi bakayım. Lan. Hadi bakayım. Adam alın lan. Sonuncu nerede? Bir de pistol oynayalım. Hadi bakayım. Kolaydı. Rakip nerede? Aha burada. Gel lan. Göster. Ayağına çağırıyor şerefsize bak. Hadi bir bunny yapalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Üf. Ve biz niye bu map'te dev gibiyiz? Abi şuradan bir operasyon çekelim şunlara. E lan. Tamam abi, tüneldeler galiba. Bir bomba atalım. Lan. Oha. Nereden çıktın lan sen? Lan. El lan. El el el. Lan Battlefield'miş oğlum. Alttan şey seçiyoruz. Ne deniyordu lan ona? Ve üst menüyü niye siz... Ha? Ciddi misin abi? İnternet gitti ya. Sıradaki, sıradaki oyunumuz aşırı kaliteli duruyor. Bak abi, ayarlar seni yormuyor. Mükemmel. Bunlar ne? Aa, üstüme geliyorlar. Gidin lan! Şimdi bu parayı akıllıca harcamalıyım. Minecraft baltası. Don't shot please. Hayır. Ben bir canavarım. Bu oyun bir Rus yapımıydı, doğru. Tamam, şimdi Deagle'ı alıyoruz ve bu tarafa gidiyoruz. Aa, tatlı bir kedi. Fareler tarafından hain yapılıyor. Bu Ruslar çok garip insanlar. Sana bir H S atayım da aklım başına gelsin. O kediyi kurtarmam lazım. Sen ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Gel lan buraya. Seni de keseceğim. Hatta öldüreyim. Öldüremiyorum. Nereye gidiyorsun? Beni de al. Aa, buraya geldi.
Спасибо, что спас наш.
Hadi bir M dört oynayalım. Ölün hepiniz, ölün hepiniz, ölün hepiniz. Nefret ediyorum sizden, evet nefret ediyorum. Hop, bunny, bunny yapamıyorum, zıplanmıyor bu oyunda. Tamam abi, para biriktirdik, artık bunu alabiliriz. Bu ne? Sen arkada mı kaldın lan? Bu elimdeki ne? Bu oyunda ben nasıl on beş dakika geçirebildim ya? Abi adamlar surf oyunu da yapmışlar ya. Oğlum şaka gibi lan. Buna ne gerek vardı? Bu arada bıraksam gidecek gibi ha. Bir dakika. Ne oldu lan? Ha, space atmamız gereken yerler de var. Ve paraları topluyoruz. Kampanya, çok oyunculu, keskin nişancı zombi. Bunlar ne böyle? Oo, seviye sistemi. Severiz. Oy. Bitti mi oyun? İlk bölüm bitti. İkinci bölüm şu sağ üstteki şey map gibi bir şeye benziyor. Ona gitmem lazım muhtemelen. Yok, öldürmem lazımmış. Yenmek. Yeniden deneme. Niye? Kazanmadım mı? Fall damage mi yedim ben? Tabii ki de. E yenmek yazıyordu ama orada. Sağ tıkla scope açılıyor. Gel lan buraya. Hadi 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 hadi. Berbat oynuyorum. Patron mu geliyor? Ha, boss'un İngilizcesi patron. Bu oyunun iyi olacağına yemin edebilirim çünkü isminde Rusça yazıyor. Bu da mı C S map'iydi lan? Lan sen beni öyle nasıl görüyorsun? Ee başka? Kanada sansürlemişler. Bunlar patlıyor mu? Evet. Hadi bakayım. İkincisi nerede? Hadi bakayım. Adam al lan. Buraların en iyi A W P'cisi benim. Bu elimdeki ne lan? Kar doksan sekiz mi? Oğlum çok iyiyim lan bu oyunda. Hadi neredesin? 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 Aha burada. Öldü. Onlar beni daha sezemeden ben onları indirmiş oluyorum. Hadi pistolle de adam vurabiliyoruz ama bıçak ne işe yarıyor hiçbir şey anlamadım. Ha, sallıyoruz böyle. Aha vurdu lan. Bu adamın şakası yok. Tak! Wow, mükemmel efekt. Hadi iki saniye kaldı. Son saniyede aldım be.